Arkadaşlar merhaba. Bugün bir aux montajı anlatacağım. Honda'nın Jazz modeli. Bu araçlarda aux giriş tuşu seçeneği var ama aktif edilmemiş, kabloları çekilmemiş ve kullanılmıyor. Şu an buna bir aux montajı yapacağız. Ben size yaptığım işlemleri tekrar anlatacağım. Zaten yaparken kısa kısa videolar çekerek işlemleri göstereceğim. Siz de kendiniz bu işlemleri yapabilirsiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar aracın ön konsol bu şekilde. Torpidoyu açarak şuradaki gözü çekerek çıkarabiliyorsunuz. Bu klipsidir. Yani sağlam çekmeniz yeterli. Klima panelinin altında şurada vidası var. Bu vidayı sökeceğiz şimdi. Alttaki vidamızı çıkardıktan sonra çekerek aşağıya doğru alıyoruz. Burada iki tane zaten hani klipsi var. Altını çıkarıp geriye doğru çekiyoruz. Altı bu şekilde. Şimdi sıra geldi klima kontrol şeylerine. Bu manuel klima olduğu için hani e, şu elektrikli bu değil de bir ve iki. İçeride bu yönleri ayarlayan manuel teller var. Bir tanesi şuradaki direkt. Bunları da çıkarması nasıl? Şuradaki klipsi çektikten sonra yuvarlağın üstünde ufak basılacak e, bir plastik tırnak var. Tırnağa bastıktan sonra zaten kablo direkt çıkıyor. İkincisi şurada. Biri mor, biri turuncu. Ona da aynı şekilde bastıktan sonra geliyor. Bu telin de ucunda bir tane tırnak var. O tırnağa bastıktan sonra tel yerinden zaten çıkıyor. Sadece ufacık böyle minicik bir tırnak tutuyor telin olduğu yeri. Hani bakın şurada çıktı bu da.
Bu kablolar çıktıktan sonra teybi şimdi yerinden çıkaracağız. Burada mor ve turuncu olan telleri çıkardıktan sonra klima kontrol panelinin aşağıda üçüncü teli çıkaracağız. Ee, şurada bulunan vidayı söktükten sonra bunu çekiyorsunuz. Bu kendi düşüyor. Şu paneli de e, klipslidir bu da. Aşağı doğru çektiğinizde bu da geldi. Paneller çıktıktan sonra şurada üçüncüyü göreceksiniz. Üçüncü tel. Şurada klipsi var. Burada teli var. Bunu da yerinden çıkaracağız. Şimdi altta en son kablo e, telimizi de çıkardık. Klima telini. Şu an teybin altında şuradan baktığınızda şurada karşıda gördüğünüz bir cıvata bu tarafta var. Bir cıvata da bu tarafta var. Ben şimdi netleyemedim vidayı ama hani bu tarafında da aynı vidanın, ha bakın şurada gölge olarak heh, şu an biraz belli oldu. Aynen oradaki vidayı da söktüğünüz takdirde teyip boşa çıkacaktır. Şimdi onları da söküp teybi çıkaracağız. Şimdi alttaki vidaları da söktük. Torpidoyu yavaşça plastiklerden kanatarak çekiyorsunuz. Biraz sert çekmeniz lazım. Çünkü bunun her tarafında tırnaklar var. Hani kıracağım diye şey yapmayın. Yoksa çıkaramazsınız yerinden. Bu şekilde teyp çıktı. Teybin ana power soketi, anteni.
Şu an teybimizi, teybimizi söktük. Bizim giriş yapacağımız soket şu yeşil olan soket. Ben şimdi cihazın kablolarını ayarlarken size soketin bağlantı şemalarını da çıkaracağım. Teyp sökme kısmı bu kadar. Bunları bu şekilde yapmazsanız eğer şu alttaki klima panelini zorlarsınız. Tabi bu mekanik olarak kırıldığı takdirde de hani üç liralık iş beş liralık olur. Belki tamirde zordur yani bunların. Plastik aksamı olduğu için sonuçta sertleşen bir plastik bunlar, sıcak soğuk görerek. Hani üşenmeyin, klima panelini boşa çıkarın. Siz de uğraşmayın. Sizden sonraki götüreceğiniz arkadaşlar da <laughs> uğraşmasın arkadaşlar. Şimdi geçelim kablo bağlantılarına. Bunları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi kablolarımızı da ayarladık. Ben kısaca kabloları size tarif edeceğim. Cihazın içindeki olan kablolar şurada. Ee, kırmızı artısı, siyah eksisi. Şu üç kablo olunca zaten anakartın üstünde de, U S B kartın üstünde de şeyleri var. Sağ çıkış, sol çıkış, ortası da şasisi. Ee, burada da aracın arkasına yaptığımız soket. Şurada size devre şemasını gösterebilirim. O aşağıdaki yeşil soketin pin uçları bunlar. Bir ve ikinci uçları kısa devre yaptığınız takdirde arabanın üstünde aux tuşuna bastığınızda aux seçeneği aktif olacak. Üçüncü uç sağ, dördüncü uç şase ortak ucu, beşinci uçta sol uç, hani sağ sol ve şase ucu. Bu şekilde taktığınız takdirde cihazın aux modu aktif olacak. Biz sağ ve sol tuşlarına da burada U S B player'ımızın hani sağ sol ve şasisini verdik aynı şekilde. Bu artı eksi kablolarımızı da, artı ve eksi olan kablolarımızı da teybin üstünden artıyı kontağa bağlayacağız. Eksiyi de arabanın eksisine, şasisine vereceğiz. Bu şekilde bağladığımızda cihazımızda kullanacağız. Şimdi bunun montajına geçelim. Bağladığımız cihaz da bu şekilde. Şimdi kablolarımızı yaptık. Şu köşeden ufak bir delik açıp modülümüzün kablosunu buradan geçireceğiz.
Modülümüzü bu şekilde buraya yerleştirdik. Yaptığımız soketin kablolarını tekrar yerine takalım. Şimdi iş geldi power kablosuna. Ömer'cim şey verir misin ölçü aletini?
Tabii ki de.
Şeyi ver istersen, lamba testi versen bile olur.
Tamam.
Burada burada masanın üstünde. Bir tarafı jaklı var ya, lamba yanıp sönüyor.
Tamam tamam.
Tamam, buradaymış, burada burada. Tamam. Bir ucunu arabanın şasisine veriyorsunuz. Ben burada size zaten pinini göstereceğim. Hani şu an ben denediğim için bu şey oluyor. Siz zaten direkt şu birbirine sarılı olan kablolar kolon kabloları. Bunların şeyinde olun. Şu eksisi, şu direkt artısı. Ee, büyük ihtimalle bu da kontak ucu şu. Şu da kontak ucu. Hani kontakla beraber açılıp kapanacak. Demek ki bu da değilmiş. Sağ, sol. Tabii. Şurada da çizilmesin.
Aynen. Şu da kontak ucumuz. Kontağı açınca açılır, kapatınca kapanır. Şu kabloya artıyı vereceğiz. Şuradaki kabloya eksiği vereceğiz. Modülümüz çalışacak. Abi yan keskiyle bantı verir misin orada? Yan keski yukarıdadır abi. Pense ver, bir şey ver. Tekrar göstereyim ben size. Şu uç pini böyle tuttuğunuzda şu kablo kontak ucu artı, şuradaki siyah da eksidir. Kabloyu yandan hafiften soyarsanız artıyı bağladık. Şimdi eksisini bağlayalım. Kabloyu kesmemeye bakın. Kabloyu kesip bağlamak şey iyi değildir. Hani tavsiye etmem. Kabloyu da sıkı çekerek bağlarsanız her zaman daha iyi olur. Hani oldu da akım geçirmemezlik, ark falan yapmasın. Aynı şekilde bantı da çekerek bağlayın her zaman. Sadece bunun için değil, her şey kablo tesisatlarında hani bantı uzatarak bağlarsanız hem duruşu düzgün olur hem de uzun ömürlü olur. Şimdi bağlantısını yaptık. Kontağı açıp cihazımızın çalıştığını görebiliriz. Şimdi <laughs> yaptığımız soketi yerine takacağız.
Kontağımızı açıyoruz. Vitese basıyoruz. Frene basıyoruz. Vitesimizi geri alıyoruz. Mecburen teybi aşağı düşüremiyoruz yoksa. Soketi yerine taktık. Şimdi bunu aracın üstüne de takalım. Bir testini yapalım. Kontak açık. Teybimiz açıldı. A U X tuşuna bastığımızda şu an A U X aktif oldu. Abi Bluetooth'la bağlanır mısın? Ya da ya da masanın üstünde bir tane ufak U S B var. Ufacık böyle. Ben sesi duydum ama
Bluetooth device is connected successfully.
şu an Bluetooth'la bağlandı. Bluetooth'tan bir müzik açalım. Bir siz de sesi de duyun en azından. Güzel bir şey açarsan sevinirim. Evet, D J'miz müziği seçiyor şu an. Şu an reklamları dinliyoruz. <laughs>
Sabah yaptım crap crap, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim rap rap, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Low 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 kafa on, işim gücü low low kafa irri irri on. Low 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 kafa on.
Evet, Bluetooth bu şekilde. Hani ses kalitesi gayet güzeldir. Cihazın hani kalitesi yüksek kalitelidir. Hani piyasada bulacağınız cihazlardan değil. Size cihazın ben resmini de göstereceğim birazdan. Şu an U S B'de Biraz damar takılıyoruz. Cihazın hafiften kullanmasını da göstereyim size. Volüm eksi, volüm artı var. Ortada play, pause var, bir de mod tuşu var. Volüm artı ve eksiye kısa basmalarınızda şarkılar değişir. İleri geri. Ve ayrıca bunlar, bunlar Bluetooth'tayken de bastığınız takdirde telefonunuzun üzerinden sesler değişir. Uzun, hani basılı tuttuğunuzda sesi açar, basılı tuttuğunuzda sesi kısar. Siz bunu en sonda ayarlayarak bırakırsınız. Araçtan sesi buradan açıp kapatırsınız. O daha sağlıklı olur. Mod tuşu, mod tuşu da basıyorsunuz.
The Bluetooth device is connected successfully.
Bluetooth'a geçti.
F M tuner.
Basıyorsunuz. F M tuner, F M hani bantı da var ama antenini bağlamadığımız için çalışmaz. Arabada olduğu için gerek duymuyoruz bunu bağlamaya. Çok çok isterseniz siz bağlayabilirsiniz.
Line in.
Line in dediği aux girişi. Üstünde dişi aux soketi var. Buraya erkek bir jackla aux bağlantısı kablo ile yapabilirsiniz.
Music.
Music dedi de U Tamam. Şimdi diğer montaj işlerini yapalım. Öncelikle turuncu çıkardığımız yere telin yüzüğünü geçiriyoruz. Zaten tık diyor, kalıyor orada. Burada geçirdiğiniz tel yerlerini işaretleyin. Ben işaretledim. Siz de işaretleyin diş yerlerini. Geçirirken sıkıntı çekmeyin. Burada mor ve turuncu olan kablosunu taktık. Şunu da yerine geçirdiğimizde yukarısıyla işimiz bitiyor. Aşağıda mavi olanı takacağız yerine. Şimdi söktüğümüz parçaları tekrar yerine eskisi gibi alt kapaklarını da taktık. Söktüğümüz iki adet şu vidalarımız var. Bu vidalarımızı da şimdi yerine takacağız.
Bunlar sekiz lokmadır. Şurada gösterdiğim gibi sekiz ya da hani yıldızla da açabilirsin ama yerinden düşmesin diyorsanız bu şekilde yapın. Çünkü yerinden aşağı düştü mü torpidonun içinde ararsınız sürekli. Her şeyin kolayı bu şekilde. Şimdi bunu takarken tekrar bu vitesi geri almamız gerekiyor. Çünkü vidaları da yerine sıktık. Şimdi alt kapağını takacağız yerine. Alt kapağını takarken de önce şu şuradaki tırnakları geçirin. Ondan sonra şu tırnakları ittirin. Yoksa oturtamazsınız yerine. Böyle taktığınız takdirde tık diye girer. Hiç uğraşmazsınız. Son sıktığımız, söktüğümüz vidayı da yerine sıktığımız takdirde cihazımızın en güzel yeri de hani kapatıp açtığımızda taktığımız e, kaldığı yerden devam eder şarkılar.
Efendim abi.
Hani şu an bir yirmide kapatalım.
Ben ya, ya yok ya şey değil.
Kapattık. Açtığımızda
Biraz
aynı şarkıdan devam ediyor kaldığı yerden. Şimdi çift taraflı bantla modülümüzü yerine sabitleyeceğiz ve aracımızın bağlantısı bitmiş olacak. Siz de bu montajı kendiniz de yapabilirsiniz. Hani ben size gerekli olan ayrıntılarına kadar her şeyi anlattım. Hani inşallah siz kendiniz de bunları yapabilirsiniz. Eğer oldu da hani beceremem, el yatkınlığım yok diyorsanız da hani Bursa'da olan arkadaşlarıma her zaman severek destek olurum.
Beni izlediğiniz için çok sağ olun. YouTube kanalıma hani abone olup, abone olup takip ettiğiniz takdirde beni mutlu edersiniz. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.